Herkese merhaba başladım Hakan Güler kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yine bu oyuna başlıyoruz. Oyun ismi Survive Until Dawn adlı bir oyun arkadaşlar. Bu oyunda ilk defa oynuyorum. Evet arkadaşlar, bu oyunu gerçek arkadaşlar, gerçek temalı bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Aradaki farkı anlayacaksınız. Gerçek oyun arkadaşlar. Yani oyunu gerçek yapmışlar gibi oyun. Hayatta kalmayı düşünün. Onun gerçeğini yapmışlar. Evet, videomuzu beğenmeyi, abone like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like atarsanız çok sevinirim. Bir like atan yok ya. Bak videomu geliyorsanız bir like atın, abone olun. Kimse like atmadan gidiyor ya. Nasıl bir şeydeyiz ya? Nasıl bir ülkedeyiz ya? Ha kardeşim bak, like atmadan gitmeyin lütfen. Emek veriyoruz. Bu emeği karşılığında verirseniz sevinirim yani arkadaşlar. Sevinirim yani. Bu kadar yani ya. Hadi başlayalım bakalım. Bismillahirrahmanirrahim, başlayalım bakalım uzatmadan. Evet. Ya Allah aşkına. Ha, pardon. Evet, bu oyunda da başladı. Ne yapacağız lan? O süre var lan burada. Aa, e. Aa, dur bir dakika. Böyle kapatabiliyoruz. Yırtık gelecek galiba lan. Yırtık mı gelecek? Aa, ne oldu lan? Bir şey o karanlık oldu. Aa, hayatta kalmam lazım. Hayatta kalmam lazım burada. Zombiler geliyor lan. Aa, kafası gitti. Kafası gitti. Anne bir zombi daha geldi. Kafasını geberttim onu. Gel lan kafasını gel. Gel lan. Kafasını geberttim. Oh. Bana da vuruyor lan. Anam kapıyı kırmışlar. Kırdım kırdım. Nasıl öldürelim abi? Bak bunu gebertmem lazım. Gel lan kapıyı kapatamazsın. Kırk robotlardan. kırk dakikam kaldı. Dayanacağım. Hayatta kaldım. Amacım hayatta kalmak. Oo, kurtlu kayı.
Kafasını geberttim onu. Sabah oluyor. Vallahi onu kazandım. Güzel oluyor, hadi abicim. Kafasından vurdum onu. Vuramazsın bana. Gel lan. Hastayım. Kafasına vurdum onu. Hayır, kazandım lan oyunu. Bitti. Sonunda. Dur, bir tane kalmıştı. Onu da vurdum, tamam. Hayatta kalmam lazım. Oyun çok gerçekçi ya. Aslında şömineye bakın. Gerçek gibi yanıyor. Onunla oyunu kazandım ha. Oyun bitti galiba artık. Galiba seviye iki atladım artık. Görüyorsunuz. Seviye ikinci atladım galiba. Güzel. Oyun çok güzelmiş arkadaşlar. Bunu tavsiye ediyorum. Vay, çok güzel mi geldi? Bir dakika. Yeni bir seviye atladık arkadaşlar. Seviye iki oldum şu an herhalde. Oo. Dur bir dakika lan. Nasıl tuvalette başlattı? Dur, bunu kapatmam lazım. Aa, bu ne? Burada bir şey var. Sağlık kitiymiş. Selamünaleyküm. Dur, hepsini kapatalım da akşam oluyor. Kapat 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 kapat. Şunu da kapatalım ya. Akşam oldu ya. Ama gelin bakalım. Hepiniz gelin. Nereden geliyorlar? Oradan geliyorlar. Gel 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 gel. Vuramadı ki bana. Kapat kapıyı. Hadi gelin bakalım. Gelebiliyor musunuz? Gelin bakalım. Nereden geliyorlar? Buradan geliyorlar. Gel. Ay, silah bitmiş benim. Dur, kapat şunları ya. Zombiler geliyor. Hayır gelme. Gelme. Sonunda geldim lan. Hey, arkamdan gelmiş. Hadi lan. Hadi vurmadım ya. Kapat kapat. Tamam. Çıkaramazsınız onları. Oradan orayı kırmışlar. Orayı da kırmışlar. Hadi lan. Gel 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 gel. Gel sen de. Gel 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 gel. Kafasına vurun lan. Kafası gitti. Oha, silah da geliyor. Kafasını nereye şu anda? Aa, sabah oluyor bize. Hayatta kaldık. Hayatta kaldım.
Nasıl vuruyorlar lan bana? Sana kiti. Sana kiti lazım hadi ya. Hadi. Sonunda vurdum onu. Ah bitti. Kazandım lan. Oyun bitti. Güzel arkadaşlar. Oyunu gene bitirdik. Bitti mi lan? Tam da var herhalde. Oyun bitti ama sayılmıyor bu. Evet arkadaşlar, oyunu tekrardan bitirdik. Güzel. Seviye olması lazım. Güzel. Bunlar çok güzelmiş ha. Bunu her gün oynarım. Yeni silah geldi. Oo, pompalı geldi. Dur bir dakika, pardon ya. Farkındaymış parası. Kaç seviye acaba bunlar? Kaç seviyedir ki? Bu oyun güzelmiş ha. Kaç seviye bilmiyorum. Ana! Part bire geldim. Aa! Biz bunu oynamıştık. Dur bir dakika. Üst kat mı buralar? Üst kat olması lazım. Yok, üst kat değil. Yine odada geliyor lan. Bu odada yoktu aslında ha. Oha, hızlı geliyorlar. Oyun çok hızlandı. Oyun bayağı hızlandı artık. Aynen geldi. Nerede geldi lan? Arkamdan gelmiş. Oha! Ne kadar da var burada. Hızlandı oyun. Benim baktım oldu herhalde. Lan. Bunu da vur. Bunu da vur. Ben çok hızlandı. Nereye gideceğim ben ya? Hepsini gebertmem lazım. Ha, kolu bak lan. Ölmezsin abi. Öldü. Öldü ama. Ölmüyor. Abi evde de burada yaşamıyor hala. Hadi lan öl hadi ama. Hadi. Öl hadi. Hadi öl hadi. Güzel. Yine kazandık.
Ben kafasından nişan aldım. Gel kafasından nişan. Al kafasından nişan. Gel sen kafana nişan. Kafana nişan aldım. Gel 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 gel. Vuramadın değil mi ona? Arkamdan vuruyor lan. Oha balta da geliyor. Süre bitti. Kendine çağırdım şimdi. Süre bitti, süre bitti. Hepsi de öldü. Gördünüz mü? Hepsi de gitti. Tamam gene kazandık abicim. Gene oyun bizim oldu. Evet, seviye dört oldu herhalde. Evet, de belli cezalaşma başladı artık. Artık yeni zombi geliyor. Evet, oyun zorlaşmaya başladı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Oyun zorlaşmaya başladı. Aa! Üst kat açılmış. Ana! Valla arkadaşlar üst kat açıldı. Üst katımız geldi arkadaşlar. Şimdi her taraftan gelecekler şimdi bak. Evet. İyice bir hazır olmamız lazım. Yani başladı bakalım. Kaç saniye? Neredeymiş? Arkamız boş herhalde. Geliyorlar. Arkam boş mu lan? Arkam boş mu? Üst katta kimse gelmiyor. Güzel abi. Herkes aşağıda galiba. Herkes aşağıda şu an. Üst katta kimse gelmiyor. Bekle bakalım. Arkamdan biri gelecek mi? Lan hepsi geliyor lan. Oo, bu ne lan? Hepsi birden geldi. Evet bakalım. Oh oh. Hepsini gittiniz. Kafası gitti lan vallahi Allah. O kattan gelmeye başladılar. Baskın var. Hadi baskın var burada. Aşağı ineceğim şimdi dur. Ama bu taraftan geliyorlar bunlar. Ortada mı? Vuramadım. Aa. Ne oldu sıfır burada.
Çabuk. Öleceksiniz. on beş saniye kaldı. on beş saniye. on dört saniye. Ay. Kaybolacaksınız. Süre bitiyor. Bitti. Süre bitti. Kayboldunuz. Goodbye canım. Goodbye canım. Adam öldü mü? Geldim, adam öldü. Evet. Oyun bitti gene. Oyun bitti arkadaşlar. Ve de çalışmaya başladı artık. Aa, öldü küçüktü. Seviye geçemedik bu sefer. Dur bir dakika. Seviye geçemedik herhalde. Yeni silah görmedi. Ha, dur bir dakika. Yeni seviye gelsin istiyorsanız bunu puan yapmam lazım. Dur bir dakika, oynadım ya. On sekiz dakika var. Akşam oluyor. Bir dakika, hepsini kapatalım ya. Hadi başladı bakalım. Hadi gidelim. Hadi lan. Kapat kapıyı. Kapat kapat. Hepsi girme dedim ya. Kapat gidiyorlar. Kapat ya. Sesler geliyor ama. Kapıyı kırmayın lan. Ortadan da geliyor herhalde. Kapıyı kırdılar ya. İyi bok yaptınız. Kapıyı kırmadınız. Bulamadı ki bana. Başka ya bu. Ölmedi lan. Herkes var. Aa. Evet, valla. Bomba koydum da bomba koydum. Aa, ölemiyor lan bunlar. Hadi gidelim. Ah, öldüm. Ne bitti? Ah. Aa, canamam lazım. Ana.
Hadi kafanızı diye bıraktım sizi. Of of of. Kafalar gitti. Kafalar gitti. Şimdi gitti. Hadi o mezar oldular. Aa, kafa kaldı burada. Kafa da hapsaydık. Bitti galiba. Oyun bittiğini sevindim yani. Olmadı. Az kalmış zaten. Level beş bitiyor herhalde. Evet arkadaşlar, bugünlük oyun bu kadar arkadaşlar. Oyunu beğendiyseniz like atın, abone olun. Devamı gelecek. Hoşçakalın arkadaşlar.